Arkadaşlar Minecraft sezon 1'e hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 100 gün içerisinde yapabildiğimiz her şeyi yapmaya çalışacağız. Netherite setlerden malikanelere kadar yapacağız ve oyunu bitireceğiz. Eğer severseniz seri 200 güne kadar olacak ve farmlara kadar her şey yapacağız arkadaşlar. Her şey. Yanımda Yağız var. Onunla beraber yapacağız her şeyi.
Merhaba.
Şimdi ilk bir gelişim yapalım arkadaşlar. Bir 5-10 dakika kasılalım. Eşyalarımızı falan yapalım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar yatak falan yaptık. Uyuduk.
Evet arkadaşlar.
Maden kastık. Şu etlerimiz falan var, Yağız'la paylaştık. 50 kömürümüz var. Böyle yani şu an bayağı geliştik.
Bir stek meşalemiz var.
Şöyle yukarı doğru çıkalım aynen.
Gel gezinelim.
Bak çakıl toplayalım buradan biraz. Kürek yapalım. Oo şurada portal var.
Ahmet bir şey var.
Şurada portal var.
Oo, kule portal bulduk arkadaşlar.
Portal bakalım ne çıkacak. Ben bakayım.
Birlikte bak. Oo, güzel şeyler çıktı. Aa, iki tane şey var.
Opsiyonları alalım.
İki tane çakmak var.
Çakma ben aldım. O kürek geldi, tamam ben şu küreği alayım.
Küreği kim alıyor? Tamam sen al.
Ben şu an çakıl kazayım biraz.
İyi.
Çakıl gerekir. Arkadaşlar iyi başladık gibi.
Çakıl neye gerekecek?
Ya alalım işte ya, dursun elimize gerekir. Gerekiyor ara sıra. Hatta şu kürek kırılana kadar yapalım, zaten çok fazla dayanmıyor ne olacak ki.
Bence de. Birazcık ama toprakta kazalım. Blok yerine kullanacağız.
Çakıl kullanıyoruz kardeş. Arkadaşlar şimdi bizim yerleşmek için güzel bir yer bulmamız lazım. Ama bence burada çok güzel yerler yoktur.
Ben zaten bir yer gördüm Ahmet.
Neresi?
Gel gidelim.
Nereye?
Aa bak inek de bulduk.
Yerleşmek için yer mi?
Hı hı.
Gidelim.
Bekle.
Şimdi arkadaşlar ilk şeyimiz
Gel. Takip et beni.
şu anlık geçici bir ev yapmak.
Oo, şidim.
Daha sonrasında ise
Oyuncu, Smoker 2 milyon
Öldüm.
yanlışlıkla Yağız'ı öldürdüm, evet.
448 tarafından katledildi.
Evet, çok da güzel öldüm yemin ederim.
Zaten çok uzaklaşmadık arkadaşlar.
Aşırı havalı öldüm.
Zaten doğduğumuz yerde açtım videoyu.
Evet. Aşağıda da görünüyor zaten Ahmet'in benim ne yerde olduğunu.
Ben şunları keseyim. Deri zırh yapabiliriz şimdi geçici. Derilerden zırh yapmak da aptallık ya.
Evet.
Onlarla kitap yaparız.
Bence de. Kitaplık yaparız sonra birbirlerimizi besleriz.
Domuz yemeyelim arkadaşlar. Biz Müslüman insanlarız yani.
Evet, çok Müslümanız. Gerçekten de Müslümanız var ama bakayım ne gülüyor. Hristiyan mıyız?
Değiliz.
Zaten. Biz çünkü Atatürk çocuklarıyız.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Sizden destek alıp büyümeye çalışacağız.
Zümrüt buldum amına koyayım.
Daha yeni başladık.
Çok nadir.
Bu yolda bize destek olmanız çok iyi olur. Git hadi al eşyalarını hemen.
Arkadaşlar zümrüt bulduk. Baya nadir. En nadir.
Bu evet en nadir şey.
Nadir maden.
Maden.
Konuşamadım.
Yaz aşağı bir şey düşmüş galiba bu orada.
Kazmam düşmüş. Atladım ben de.
Tamam boşal. Ben şuradaki zümrütü alayım.
Pikselim de burada.
Aa ama zümrüt demir kazmayla kazılıyor. Alamayacağız zaten, zaten bir tane zümrütten bir şey olmaz.
Her zaman zümrüt de.
Takas yaparız. Evet takas yaparız.
Oğlum çakmam falan denize uçmuş.
Alırız. Ya kömürün Kömür diyorum.
Al.
Köylünün olduğu bir yere gidersek eğer çok iyi olur.
Hı hı.
Köyler takas yapabiliriz.
Ama çok nadir bir şey. Güzel oldu yine de. Şimdi nerede benim?
Bu arada arkadaşlar benim ev yeteneklerim gerçekten çok iyi yani. Çok iyi yaparım.
Evet, benim de güzel.
Yazınki de iyi, evet.
Benim kasılmam iyi.
Ben biraz mal gibi ölebiliyorum arkadaşlar. Böyle hiç beklemedik yer mesela 64 tane efendim mas toplamışım, ölüyorum. Mal gibi. Çok oldu öyle şeyler.
Evet.
Yaz çıkarttık, hadi gidelim ya.
Bekle, ben sana o bulduğum yeri götüreceğim.
Arkadaşlar yazın gösterdiği yere geldik.
Vay güzel.
Evet, düz bir yer güzel ama ağaç sıkıntısı çekebiliriz. Biraz ilerlere doğru gidelim. Belki köy de olabilir. Bakalım neler var.
Öyle bir köyün hemen orada bir yağmacı falan da olsa çok güzel olur.
Ha, o çok zor bir şey ya. Yani biraz nadir.
Yo, biz bir keresinde rastlamıştık.
Evet.
Senle ben.
Evet.
İnek buldum. 2 tane. 3 tane.
Tamam, keselim şunları.
Hepsi iç içe. Kestin mi sen?
Gel şöyle devam edelim.
Şeker kamışı hemen yolumuzun üstünde alalım.
Arkadaşlar bu arada yapmamızı istediğimiz binaları, farmları falan yorumlara yazın.
Biz de yapalım.
Hepsini yaparız.
Sıkıntı yok. Canınız sağ olsun.
Ne alakalı?
Ne bileyim. Karşıda bak düzlük.
Kayıtta değil mi? Evet, kayıtta. Şimdi aslında bunlar çok güzel arkadaşlar. Evet, düzlük falan, hatta su da var. Ancak bize ağaç olması lazım. Ağacı rahat rahat toplayabilmemiz lazım. Ya baksana, düzlük düzlük düzlük. Yani bunlar çok güzel şeyler yapılabilir. Ama ağaç yok.
Köy var zannettim. Şunu uzaktan köy zannettim.
Aslında ağaç ekebiliriz de o biraz zor olur ya. Ek kes, ek kes falan. Şimdi mağara, o mağara var, girsek mi ya?
Bakayım.
Biraz demir toplasak mı? Gel ya, girelim.
Demir burada. Demir gördüm ben.
Ben görüyorum.
Ama bir yemek yemeyi.
Oo, mini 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 mini.
Sıç.
Küçük zombi. Kestim.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Tamam, şu creeper vardı. Creeper'ı yararımıza kullanalım. Oğlum creeper nereye gitti?
Dikkat et.
Vuramıyorum.
Tamam bak orada hemen demir. Ben etrafa bakıyorum sana.
Şimdi mesela attım şuraya. Demir, benim kazmam için az kaldı. Demir kazma falan yapalım.
Ben galiba daha hiç bulamadım.
Oo, demir çıktı. Bayağı çıktı. İkimiz de şu an kazma yapabiliyoruz. Yapalım.
Ay pardon yanlış. Ama gelmedi.
Oo, çok güzel gelmiş.
Oo, bayağı çıktı, bayağı çıktı.
Maden de çok güzel arkadaşlar.
Maden daha gidiyor mu? Baksana bir ilerlere doğru git bir.
Gidiyor oğlum, gidiyor.
Oo, güzel güzel. Şimdi kömür toplayalım mı?
Demir de alalım.
Şu an pek gerek yok ya.
Bence de var baya.
Ya toplasak mı biraz?
Parlayan ahtapot buldum.
Bir kararsız kaldım. Kaç tane var? 50 tane var ya, yeter.
Yok ya. Bende de 63 var.
Ya gerekirse yine çıkarız.
Bence de. Ya çıkmamıza gerek yok bence.
Ama şu anlık yeter.
Buluruz yani ilerlerde de.
Aynen, meşalemiz falan var. Zombi var, altın var. Altını toplayalım bu arada, takas için, netherite için falan gerekiyor.
Hı hı. Netherite bayağı gerekiyor özellikle.
Evet.
Netherite'de 4 tane falan gerekiyor.
Tamam, kesin.
Şuraya ışık koyuyorum. Aa, bu kim vurdu bana? Ne vurdu? Ahmet yardım et. Neyse tamam, ben seni koruyorum. Düştüm.
Dikkat et, ölme.
Hı hı.
Yemek ye. Etim var değil mi? Bende var, istersen vereyim.
Hı hı. Var var bende. Benim de burada
Şuraya bir save alalım bence biz ya. Ben şuraya bir save aldım.
Creeper gel kaç.
Yeniden doğma noktası ayarlandı. Şu anda dinlenemezsiniz, yakınlarda canavarlar var.
Ya save al.
Hı?
Save al, yatağına koy, save al.
Oyuncu bir yatakta uyuyor.
Ha, uyuyalım ya.
Gün.
Uyuyabiliyormuşuz.
Bence de. Günler hep hızlı geçsin. Çok yavaş geçiyor sonra.
Evet, ikinci gündeyiz arkadaşlar.
Bence yatakta burada kalsın mı?
Kalsın zaten. Save alalım dedim ya.
Bence de. Arkadaşlar şurada zombi gördük. Ahmet hemen onun işini halletsin.
İstersen ben seni bir öldüreyim. Sen bir şey ol.
Yok ya, gerek yok.
Yenilen. Creeper şöyle patlatalım. Şurada demir var. Benim kazmamın canı çok az kaldı ya.
Ben de demir buldum. Benim kazmam yok.
Oo, ben de bayağı buldum.
Aa, ben de bir tane bu. Ay. Kazmam yok. Kazmam yok amına koyayım ya.
Ölüyorum. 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 Bir kalbim kaldı arkadaşlar. Ben şu an kendime taş kazma yapayım şimdilik geçici. Bir de kılıç lazım.
Bana da bir tane taş kazma yapsan.
Yapayım.
Ne dersin? Eğilmesen mi?
Kılıcım falan var değil mi?
Eğilmesen mi? Hani heh. Amına koyayım.
Öldüm ya.
Ben de öleceğim. Bir dakika. Ahmet çık. Çık. Uzaklaş buradan. Ben öleyim. Sen sikilme.
İyi, ama yine de iyi den.
Meşaleni aldım.
Ya şerefsiz ya. Gel lan. Arkadaşlar burada ben PvP'de çok iyiyim de yani şimdi biraz zorlandık.
Evet abi gerçekten iyisin ama. Yalan yok burada. Deriyi harcamıyorum.
Zombiler biraz zorladı <laughs> sanki.
Derileri harcamıyorum. Ahmet. Bana acilen bir taş kazma yapman lazım.
Ben sana demir yapayım kardeşim.
Tamam demir yap daha iyi.
Allah sikeyim.
Tamamdır.
Minecraft'ta en nadir maden. Sence ne?
Zümrüt ama yer altına gidiyor. Yani dağlarda biraz daha fazla çıkıyor.
Şey kara olan var ya o.
Aynen.
Ben de onu
Şimdi ben bir şunu yakayım. Sana demir var mı? Kaç tane var varsa da?
sıfır.
Nasıl?
Kazmam yoktu ya.
Ha.
İlk saatte sana ben ne için kazma istiyorum? Kazma şey demir kazma.
Şimdi şunu koydum, bunu koydum.
Gün 2 arkadaşlar.
Yani gün 2'ye göre iyi geliştik şu an.
Çok iyi gelişti. Çöpünü mü atıyorum buraya? Arkadaşlar ben bir yer buldum Ahmet. Şurası çok güzel bir yere gidiyor.
Biliyorum biliyorum. Ben daha orayı gördüm zaten videoda. Oraya girelim diyecektim ben de sana.
Tam giriyoruz.
Patla kardeşim.
Creeper mı?
Aynen. Şurada demir var yine. Burası baya baya demir dolu lan burası. Buradan bir set yaparız.
Amına yapma şunu, yapma şunu.
Ölme.
Oyuncu
Ölme ya.
Yapma!
tarafından katledildi.
Evet, zombiler yaza birkaç şey uyguladı.
Buldum yerimi de.
Biz bunları videoya alsak mı ya?
Ne yapıyorum ya?
Ya da biraz geçsek mi ya? Arkadaşlar ne yapalım bilmiyorum tam.
Ama şimdi size de bir şeyler göstermek istiyoruz. Bilemedim.
Biraz geçelim. Biz bir tam set yaptığımız falan mı gösterelim? Video kaçıncı dakikada? Aynen, biz bir demir set yapıp geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi demir falan kastık aşağıda söylediğim gibi. Bunlar zırhlarımız, yazıda çektim. Kalkan, çakmak falan. Hallettik. 47 tane demirimiz var. Aşağıda daha da eriyor. Şimdi biz bir yer bulduk aşağıda. Oraya gireceğiz ancak yemek sıkıntısı çekmemek için, aynen manşet var bu arada orada.
Manşet de var arkadaşlar.
Göstereceğiz. Yemek sıkıntısı çekmemek için yemek toplamaya geldik. Bunları video dışında gördük bu arada. Domuz yemiyoruz.
Evet.
Bu arada eğer yapılabiliyormuş, ben daha yeni gördüm. O kadar zor değil yani. 3 tane bile demir lazım.
Evet, domuz yemiyoruz arkadaşlar.
Kardeşim bırak onları.
Neyleri?
Domuz etlerini.
Aa harbi lan, yanlışlıkla almışım bak, yanlışlıkla arkadaşlar. Vallahi biz çok dine bağlı insanız arkadaşlar.
Bak şimdi.
Ben şimdi Ahmet'le biz birazcık kardeş gibiyiz.
Arkadaşlar ben buraya haç yapmadım kesinlikle.
Ben bugün geldim Ahmet'lere, bir baktım adamlar namaz.
Ne anlatıyorsun çocuğum?
Çok dine bağlıyım.
Evet, aşağı doğru inelim ya. 20 tane bulabildik. Koyunları mı kessek lan?
Aa, sen katil canlı mısın? Yalnız mısın?
Katil canlısı. Canlısı. Oo, inek.
Yemin et nerede buldun, ben alacağım lan onu.
Ya abi internetim yok ya. Ne vuruyor?
Evet. Oğlum ben vurmadım sana, nasıl vurayım ben sana buradan?
Ne vuruyor bana?
Arkadaşlar daha demin de video kapalıydı. Buna bir vurdu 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 vurdu. Canım bir mi yarım mı ne kaldı?
Bir canım kaldı. Ya bir bana yemek ver ya.
Kurtuldu. Kardeşim ben bile yemiyorum. Yürü aşağı vereceğim. Pişireceğiz şunları. Aa inek. Eşek ol eşek vurma. O tek atayım yine.
Kim?
Şu an 26 tane etimiz var.
Bu yüzden ver bana. Al yine. Uyu kasıyor. Hemen yapayım mı sana? Bak.
Gidelim pişirelim.
Bak.
Şuradan biraz da ben kömür toplayayım.
Uy yaptım o. Babuş Yağız yaptı hemen. Yapamamış. Oha kendime yol yaptım Ahmet bak. Sudan yol yaptım. Ay düşüyorum arkadaşlar.
Şimdi tamam bu kadar kömür yeter ya. Yine aşağı in, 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 in. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz burayı sömürdük. Şuraya da başlık kurduğumuz yerler size göstermemi hatırlamıyorum. Buraya 2 3 taş attık. Evet 64'ten fazla demirimiz var. 26 tane etimizi pişsin burada bir daha. Şimdi arkadaşlar bir burada bir yer var. Burası şöyle aşağı doğru gidiyor.
26 tane etimiz mi var bizim?
Evet bak burası bir yere çıkıyor arkadaşlar. Bir de Yağız zaten bulduğumuz yer neredeydi?
Nasıl bulduğumuz yer neredeydi?
Ya hani dedik ya manşet falan vardı.
Ha ben biliyorum orayı, bekle.
Şu tarafta mıydı?
Bekle. Oraya mı gideceğiz?
Göstereceğim.
İskelet var Ahmet, yardım. Canım ki.
Klor çık vur.
Gelsene.
Ya neredesin sen? Elin için göremiyorum ben seni. Kalkman lazım bir. Oy.
Ölmüş. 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 Aa, zombi var Ahmet.
Ya bağırma oğlum. Oo arkada 10 tane iskelet seni sikmek için bekliyor.
Ya Ahmet ya. Canım bir, ben sana yemek ver dedim.
Rahat ol kanka. Alırız.
Ben gidip alacağım yemek.
Ya nerede bu manşeti yaz bana bir göster ya şunu.
Yemek aldım ben kendime. Bir tane bile değil, iki tane almam.
Bak ben hiç yemek almıyorum. Bekliyorum pisliğini, bu gidiyor yemek oluyor ya.
Canım az, bir.
Kaç bizim de az.
Benim de az işte. Bir.
Ne olmuş ya?
Hadi bir yerde buluruz Ahmet işte ya.
Ya sen şunu bir söyle bana.
Arıyorum Ahmet'im, tamam mı?
Manşet oldu yere.
Bekle çocuk.
Şimdi arkadaşlar şunları bir keselim. Ben şu etin pişmesini bekliyorum arkadaşlar size.
Galiba buluyorum.
Sizi bekletmeyin. Manşeti de gösteririz.
İskeletçiyim artık. Beni bir bırakın.
Evet, etler pişince görüşürüz. Arkadaşlar şimdi manşetin olduğu yere gidiyoruz.
Evet. Ahmet sen beni takip et. Ay pardon, ben vurdum yanlış.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Gel beni takip et.
Bekle.
Burası olmaz. Aynen.
Şimdi kesmem lazım. Şimdi arkadaşlar ben bir etimi yiyeyim.
Hı.
Neredesin? Götür bizi. Baya büyük bir yer bu arada. Yani oradan elmas falan da çıkartabiliriz.
Hı hı.
Ya biz buraya girerken var ya girip çıkacağız. Demir set olduk. Yürü, yürü yaz. Yaz.
Hı.
Oğlum ışınlandın amına. Arkadaşlar biraz internette sorun var sanırım.
Kimin internet?
İkimizin de şu an.
O sende mi?
Bende de olmaya başladı.
Arkadaşlar geldik. Ahmet sen bir göster. Nasıl bir yer olduğunu arkadaşlar.
Evet, böyle çok güzel bir yer. Şurada manşetimiz var. Aşağısı lav. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı güzel bir yer.
Çok.
Şimdi buraya gireceğiz. Burada videoyu kapatmayacağım hiç. Çekeceğim direkt. Yes. Ayrılalım mı burada biz?
Hayır.
Diyorsun.
Ha, evet dümdüz alıp gideceğiz.
İşte ilk ben gidiyorum. Arkamdan gel. Bana vurmamaya çalış. Dikkatli ol. Şöyle yapayım. Dikkatli ölmeyelim. Lava düşüyordum yaz. Atlama sakın. Atlama sakın, lava düşüyordum ben. Gelebilecek misin buraya? Ölme sakın. Arkadaşlar <laughs> gördünüz mü ne oldu?
Geldim geldim.
Yaz. Bak lavın var ya, kenarından gittim.
Gel.
Aşağı uçtum. Dur bekle. Arkadaşlar altıma sıçtım ya.
Normal düşsek iyiydi ama bakayım lava düşmek. Aa tamam.
Bir de kurtulamaz yani, tam ortasına düşüyordum.
Tamam. Etrafı kapalı bir yere geldik arkadaşlar.
Yani göründüğü videoda bildiğin ortasına düşüyorum yani, gösteririm.
Gel buradan gidelim. Burada tavanlara da bakalım.
Sen bak yani tavanlardan çıkıyor buradan elmas.
Ama bakayım çıkmaza girdi burası da ya. Evet.
Aşağısı aşağı ineyim mi daha? Yok, aşağı inmeyelim. Ben şu yukarı doğru gidiyorum be. Tamam ya.
Aşağı sonra ineceğiz. Aslında benim hatam oluruz.
O tamam, bir yer açıldı benim gittiğim yer. Altın falan var. Altınları topluyorum.
Benimki de açıldı ama gitmeyeceğim şimdi.
Bence ayrılalım bak. Ayrılarak daha iyi buluruz.
İyi tamam. Ama böyle kapalı bir yer bulmamız lazım.
Daha hızlı ararız.
Öyle.
Yani sen ölmeyiz herhalde manşette. Çok zor bir durum olmadıkça. Demir toplamayalım şu an. Boşuna yer kaplamasın. Ya toplasak mı ya? Toplamayalım. Oo, nereye açıldı lan bura? Şimdi şuraya bir koyayım.
Tamam ben kapalı
Dikitleri hiç sevmiyorum ya.
Harbi amına koyayım, üstüne oturuyorsun ölüyorsun.
B yarım kalbim var. Bir bloktan indim aşağı.
Ahmet gel aşağı.
Mesela.
Oha tamam burası çok iyi. Bak full kapalı alan.
Tamam sen oradan ara. Ben buradan devam edeceğim. Benimki burası şu an çok iyi.
Benimki daha iyi bence amına.
2 3 demir görünce topluyorum. O açık bir yere çıktı ama çok güzel bir yere çıktı.
Manşet buldum. Zehirli örümcek manşeti buldum.
Şöyle yapalım. Ben buradan gideyim sonra aşağı ineriz. Yaz benim bulunmuyor bu arada, bayağı bir yere açılıyor ya. Çok yönlü yer benim şu an.
Benim de. Ben de şu an aşağı.
Şimdi. Abi. Buradan elmas seti çıkarsak burada çok iyi olur.
Onların gün sayısı 4 gün. Şu an
Aşağıda bir yer daha var arkadaşlar. Buraya da bir girelim bakalım.
çok kötüyüz. Ben aşağıdayım arkadaşlar. Bakayım aynen Ahmet yukarıda. Ahmet aşağısı orada bence çok daha iyi. Burada lav var.
Tamam sen şimdi benim
Dikkat edin.
gidebileceğim yerlerin arasındasın. Sen bunlara bakarsan o zaman ben direkt hiç inmeyeyim oraya. Sen oralarda geziniyorsun.
Hı.
Ben şurada bir yer gördüm. Baksana Yağız.
Hoş.
Buraya doğru gidiyor.
Oo.
Senin olduğun tarafa doğru gidiyor. Şu an inmeyeyim.
Bakayım ben burada
Spawner var burada.
Zehirli örümcek spam.
Hayır. Örümcek spawner.
Aa sandık buldum be.
Ne var içinde?
Sandıklardan da burada güzel büyülü şeyler çıkıyor. Bilmiyorum daha açmadım. Dikkatli kal.
Örümcek dolu oğlum burası. Arkadaşlar. Ölmüyor, bitmiyor.
Geçersen ben neyim amına koyayım?
Tamam şimdi şuradan ben bir kılıcımı çekeyim. Ben yedek kılıç çekmiştim kendime. Ne çıktı? Altın zırh alalım ya. Gerekebilir. Şunları koyalım. Şöyle yapacağım.
Oyun kasıyor.
Çantamın içine bunları koyayım.
Oyunun kastığı yere bak Ahmet.
Altını koyayım. Tamam. Doldu. Yer atmıyor.
Ben senden bir bakmam lazım. Şu an neredesin? Eğiliyor musun sen?
Hayır. Şimdi bunlar da az kaldı.
Benim oyunum şu an donuyor.
Evet arıyoruz.
Hala da Ahmet.
Hiç elmas bulamadık ya.
Hala da şu sandığı açamadım.
Oyuncu, Creeper tarafından patlatıldı.
Patladın.
Ya.
Bir dakika, ne oluyor orada? Neredeydin sen?
Bilmiyorum.
İnşallah eşyaların lava düşmemiştir. Var mıydı lava düşecek bir yer?
Ne bileyim. Buradaydım. Hala şu an oynuyorum ben.
Bir dakika, konumu söyle. Eksi 27.
Eksi 27 600 eksi 612 10. Şuraya doğru. Eksi 27 buraya doğru. Ha, şuradan gitmiş sanırım. Evet Yaz burada bir yerde olması lazım. Oha amına koyayım, siktir seni Yaz.
Ha şimdi. Evet.
Ya bu internet sorunu biraz kötü oldu bizim için.
Hayır, yeniden çıkıyor yazıyor. Ama sen benim eşyalarımı alıp da oyundan çıkar mısın? Hı? Ben giremem çünkü şuna bak.
Oğlum videodayız. Şimdi arkadaşlar gezime devam ediyorum. Da ananı.
Elmas gördüm. Elmas gördüm.
Kes nerede? Oo, çok aşağıdayım. Şimdi çok ciddi internet sorunları yaşıyoruz. Altyapıyla ilgili bir sorun var yüksek ihtimalle.
Aa, öldüm ya. Aldım. <laughs> Meşale koysana be.
Eşyaların gitmemiş değil mi?
Koydun mu?
Oğlum ben senin şu an olduğu yere gelmişim.
Ben neredeyim? Önünde değil miyim ben senin?
Senin internetin çekmiyor ya şu an gelmiyor.
Ben senin önünde miyim?
Ben seni görmüyorum. Şöyle yapalım, bir de videoya biraz ara verelim. Şu ben bir internete bakayım ne var ne yok. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Veya arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Zaten 4 gün olmasına rağmen bayağı iyi geliştik. Bir dahaki videoda hedefimiz elmas set çekmek. Komple bütün eşyaları elmas set yapmak.
Hı hı.
Sonraki videoda netherite set. Birazdan farmlar, evler falan derken sandık buldu.
Aa, sandık.
Ne çıkacak bakalım sandıktan da.
İnşallah internet almadığı için kapanmam. Açılmış.
Ne çıktı?
Daha açılmadı. Süper, açılmıyor. Bak sen şu aşağı in orada. Orası değil, orası değil. Geç şuralara bir yere. Koy meşaleyi.
Bilmiyorum alacağım.
Zaten sen neredeydin? Aynen buradaydı.
Senin eşyaların var burada. Dur alayım zaten, burada gitmesin bunlar.
Bence de. Şuradan iniyordun. Aynen bak şuradan.
Biraz alamıyorum bir bok. Senin gelmen lazım buraya. Ya sen gel açarız o şeyi sonra.
Ben zaten şu an buradayım.
Ama İnternetim yok.
Aşağıda mısın sen? Aşağıda mı şey?
Ben buradayım. Bak. Neredeydi biliyor musun? Bir dakika göstereceğim sana. Tamam. Orası değil. Oraya inme. Sakın oraya. Şu örümcekten ince.
Oğlum adam beni kafaya takmış ya. Orayı kapattım, alttan geldi.
Oradaydı. Ya amına koyayım.
Oo arkadaşlar elmas çıktı.
Açamadığım yere bak ya.
Elmas çıktı, altın elma. Altın, demir. Güzel.
Amına koyayım, ben ölümüne oynuyorum artık. Hiç umurumda değil zaten ha.
Çıkacağız ki. Çıkacağız çıkacağız.
Ölsem bile hiç umurumda değil. Oh bak lavın içinde yüzüyorum.
Ya sen gel buraya.
Bak.
Ya salak mısın? Eşyaların gitti. Yüz eşyaların gitti galiba.
Alamadım çünkü. İnternet yok.
Arkadaşlar videoyu biz burada kapatıyoruz.
Bak şimdi hayvan gibi yüksekten düşüyorum.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.